Dostlar günaydın, merhabalar, nasılsınız? Şimdik aşkımızın yanına gidelim. Şimdi burada işte. Canım, aşkım, akıllı kızım. Bakın utangaç, bir de hanımefendi, bir de hanımefendi. Şimdi onu övmeye çalışıyorum, biliyor şu anda onu, onu öveceğim biliyor. Bak, bak, Naz'a bak, Niyaz'a bak. Sen ne kadar güzel kızsın. Sen ne kadar güzel çocuklar verdin. Ne kadar güzel bir aslansın. Bak, bak, bak. Aşkım, sen çok tatlısın. Bak. Sen ne kadar güzel yavrular verdin. Sen ne kadar güzel bir şeysin. Sen ne kadar şirin bir şeysin. Sen ne kadar hoş bir şeysin. Bak utandı, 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 utandı. Ya Rabbim. Ne diyorlar? Delikanlıyı yüzüne karşı övmeyeceksin. Bu da öyle bir ak. Yandan ki madem öveceksin yandan öv diyor. Arkadaşlar bakın ayağına, kuyruğuna bak. Dururken bile kıvrık. Ya Rabbim, ya Resulallah. Yani normal dururken bile kıvrık. İşte bu aradığımız kangaldaki özellik bu. Şu anda da e, postan, postunu tüyünü değiştiriyor. Azıcık bir şekli yok belki ama bak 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 bak. Ben buradayım ya şimdi şey yap. Yani pek oralı olmuyor sanki. De işte efendim. Yani yine sen öv de beni, ben oralı olmayacağım. Şimdi bakalım. Evet, benim aborjinal kızım. Babası zaten müthiş bir köpekti. Çok güzeldi, çok antika bir köpekti açıkçası. Annesini de ben çok seviyordum. Rabbim nasip etti. Bozdur bu yani. Kimileri bunu tam kangal diye algılamayabiliyor. Çünkü silik maske olduğu için ama o kurtçuluğu yok mu o kurtçuluğu? O tüy yapısı yok mu? O efendim kuyruk yapısı yok mu? O güzelliği yok mu? Zaten adamı da deli eden bu zaten. Bakın arkadaşlar. Fizik, kimya, biyoloji. Yani bir köpekte ne ararsam bunda var. Benim gözümden var tabii. Şimdi size bir hikaye anlatacağım arkadaşlar. Madem öyle. Leyla ile Mecnun hikayesini bilen var mı acaba aramızda? Anlatayım, dinleyin o zaman. Leyla öyle bir bayan. Çok alımlı, çok güzel değil. Hatta güzel değil yani. Desem yeri var. Fakat Mecnun vurulmuş bir kere. Sevmiş. Aşık olmuş yani. Mecnun dağlara düşmüş, yollara düşmüş. Leyla'nın aşkına. Ondan sonra Leyla'yı görenler, tabii Mecnun bitmiş bu arada. Olmuş Mecnun yani. Çöllere düşmüş. Bir harap, bir bitap olmuş. Ya demişler sen niye bu hale geldin kardeşim? Demiş Leyla aşkı beni bu hale getirdi. Allah Allah. Kim bu Leyla? Bir bakalım, konuşalım. Birleştirelim sizi, evlendirelim.
Gitmişler Leyla'ya. Bakmışlar öyle aman aman bir kadın değil işte. Bir elli boyu var. Kuru kara bir şey. Gitmişler tekrar Mecnun'un yanına. Ya Mecnun, güzel kardeşim. İyi hoş da sen demişler yani. Bu kadar da güzel bir kadın değil bu demiş ya. Sen ne kendini böyle yaktın kavurdun demiş. Peki Mecnun de demiş. Ah demiş, siz bir de onu benim gözümden görün. Yani insana sevdiği çok da güzel gözüküyor. Kimisi beğenmez, kimisi şöyle der, kimisi böyle der. Fakat bunun biz seviyoruz yavrumuzu. Bir de karakterli, bir de hanımefendidir. Yani affedersin sabah bak ayağım sakat yemin ederim. Tuvaletini yapmıyor. Bekliyor ki beni çıkart bir tur atayım dışarı yapayım tekrar evime geleyim diyor ya. Ya var mı böyle bir güzel hayvan ya? Çişini bile yapmıyor yani. Hanım hanım ya hanım ya. Bakın. Yani çok şükür iyi ki de bize bu, bu köpeğimize sahip olduk yani. Kuyruk harika. Yavrularını büyüteceğim. Bir tanesini Hayrettin abiye vereceğim. Amcamın oğluna. Sözüm var çünkü ona. Ona ücretsiz ona sahiplendireceğim. Bir erkek bir dişi de ben kendim bakacağım. Vallahi isteyen var. Romanya ne taraftan Köstence'den mi ne? Güzel de para söyledim. Kabul etti adam. Abi çok güzel dedi. Abi orijinal antika bir köpek senin köpeğin dedi. Yavrular da çok güzel çıkmış dedi. Önce tamam dedim. Sonra da vazgeçiyorum şimdi. Yok. Ben çoğaltayım abi. Bu soydan bir, biraz daha bir soy atayım. Bir güzel yine piyasadan meşhur güzel köpeklerden bir tane daha alırım daha sonra. Falan derken böyle iyi köpekler e, iyi köpek bize yakışır diyelim hadi. Sahibine yakışır yani öyle diyelim. Daha güzelleri dostların kapısında olsun derler. O da doğrudur. Hay yavrum benim, aslanım benim be. Yavru yavru kuşu yükseklerden seslenir. Ben ağlayayım ki kirpiklerin ıslanır ıslanır. Yavrum şuna bak, ayak ayakları tavşan Rıza'ya. Bak sanki poz veriyor. Sen ne ya sen ne güzel bir şey. Sen ne manyak bir şeysin sen. Sevgili dostlar bugün de yine ak kızımızı çekmiş olalım. Atalım bir ufak video. Onun da ah bak bak. Vallahi poz veriyor. Bunun da kafası patladı biraz. Kafası çok güzel oldu. Çene falan kalınlaştı. Daha da güzelleşti. Öpücük ver bak babacığına. Dur. Bir iki bir poz ver sana şöyle bir. Gel. Gel babaya bir öpücük hadi bakalım. Bir öpücük bak babaya. Ha benim aşkım. Ne kadar hanımefendi ya. Böyle bir şey yok.
Var mı böyle bir şey? Çekiyor mu bizi acaba kamera? He? Ha benim tatlışkom. Benim tatlışkom. Bak ne kadar ne kadar mütevazi bir hayvan ya. Ne kadar böyle. Ama gece görün veya başka köpekler veya yaban, yemin ederim onu çekeceğim. Tanıyamazsınız o zaman. İşte bu böyle bir kangalın özelliği bu ya. Rabbimin yarattığı bir güzel bir şey bu demek. Dostlar, saygılar olsun, sevgiler olsun. Hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere diyoruz.